Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them wanna get used by you. Some of them wanna abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams, who am I? Travel the world, everybody. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them wanna get used by you. Some of them wanna abuse you. Some of them want to be abused.
Evet arkadaşlar, şu anda İmparatorluk Savaşı sona erdi. Şu görüntüyü sizlere göstermek istiyorum. Bulunduğum hesap bana ait değil. Bir loncalık hesap. Arkadaşlarımızdan birinin hesabı. Ben özellikle rakip bayrağı tebrik ederim. Çünkü 1100'e 1500 olarak biz kazandık ve gerçekten 1100 çok güzel bir skordu ve çok da eğlendik hep beraber. Kendi hesabımdayım. Bunun dışında başka bir hesabım yok. Bakın nickimi yakından göstermek istiyorum. TR OnurKaraca. Loncam ise 2011'deki loncamdır. Yanımdaki 3 tane arkadaş benim için çok yakın insanlar. Mesela aşkı yalan olan Mertcan. Bu Mertcan beni 2011 yılından beri tanıyıp hiçbir şekilde peşimi bırakmayan, sülük gibi yapışan bir çocuk. Tabi o zamanlarda öyle telaffuz ediyordum kendisine. Bu arkadaş o yıllarda beni bırakmamasıyla beraber ben oyunu bıraktım. Kendi serverimi açtım.
Yeri geldi kendi hayatımı kurdum, okulumu okudum, iş hayatına girdim. Her zaman bu çocuk benim yanımda oldu. Beni hiç bırakmadı. Ondan dolayı bende yeri apayrı. Kral Ninja ise özellikle Terrible Loncası'nda kalmasını istiyorum. Çünkü ben bu çocuğun her kendisini gördüğümde hem de loncasını gördüğümde Terrible Loncası'nı da görüyorum yanı başında. Hani Ali, Muhammed abi, Ozan abi, Savaş abi. Hani bunların hepsinin bende apayrı bir yeri var ki Kral Harun, onun babası Özgür abi, onun kardeşi Hamza. Böyle bir sürü isim sayabilirim yani Terrible'dan. Hepsini temsilen bu adam Terrible loncasında kalıyor. Yoksa bu adam benim ricamı kırmayıp Türk efsanesine de gelebilirdi. Benim ilk loncam ne de olsa. İşte Fatih'in bende yeri apayrı. Çok da seviyorum kendisini. Bana çok saygılı, çok efendi ve çok dürüst bir çocuktur. Emek 0 ise İngiltere'den bağlanıyor. İngiltere'de Deniz ismiyle 10 yaşından beri İngiltere'de yaşayan eczacılık bölümü okuyan bir arkadaşım. Yani ben de tıpçıyım, o da tıpçı. Çok sevdiğim bir kardeşim.
Your cruel device, your blood like ice. One look could kill my pain, your thrill. I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna taste you, but your lips are venomous poison. Your poison running through my veins, your poison. I don't wanna break this dance. Your mouth so hot, your web uncut, your skin so wet, black lace on sweat. I hear you calling and it's needles and pins. I wanna hurt you just to hear you screaming my name. Don't wanna touch you, but you're running my skin. I wanna kiss you, but your lips are venomous poison. Your poison running through my veins, your poison. I don't wanna break this dance. Running deep inside my veins, poison burning deep inside my veins. One look could kill my pain, your thrill.
I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna taste you, but your lips are venomous poison. You're poison running through my.